Hepinize merhaba. Güzel bir gün geçirmenizi temenni ederim. Özellikle Galatasaraylı takipçilerim için önemli haberlerim var. Onlardan bir tanesi de Albert Riera'nın gelişiyle birlikte Florya'da havanın büsbütün değişmiş olması. Her ne kadar ilk maçta Hatay deplasmanında mağlup olsa da yeni teknik ekibiyle Galatasaray, Albert Riera çok önemli bir figür. Çünkü Galatasaray'da futbol oynadı, şampiyonluklar kazandı. Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray'ı çeyrek finale çıkartma başarısı gösteren oyuncu grubunun bir parçasıydı. Ve elbette ki kupa zaferleri yaşadı. Sonrasında bir sezon, tam bir sezon Galatasaray'da teknik heyette çalıştı. Türk futbolunu çok iyi biliyor. İspanyol aklı var ve tabii İspanyol bir teknik heyette çalışması ki Türkçe anlayan bir isim olarak da çok daha kolay ve avantajlı. Ama Albert Riera'nın bütün bu özelliklerinden daha önemli olan özelliği mutluluğu esas kabul etmesi ve Florya'ya gittiği anda bütün takımla yaptığı görüşmede, birebir oyuncularla yaptığı görüşmede biz mutlu olmalıyız. Mutlu olan insan işinde başarılı olur. Mutlu olan insan bütün yeteneklerini işine yansıtabilir dedi. Ve gerçekten orada hava bir tam anlamıyla bütün bütüne değişti. Yani bir kere Florya'da insanlar tedirgin ve mutsuzdu. Futbolculardan bahsediyorum. Bu ortamın kalkması gerektiğini, başarıya giden yolda mutlu çalışmanın en önemli şey olduğunu söylüyor Albert Riera. Mutlu olamazsak işimizi de yapamayız demiş ve Galatasaray'da geride kalan ve son derece sancılı geçen, büyük hayal kırıklıklarıyla dolu lig performansı ve kupadaki elenmeden kaynaklanan hayal kırıklığını bir kenara bırakıp geçmişi bütünüyle unutup borrar pasado, yani Türkçesi geçmişi silip bundan sonra geleceğe bakmak felsefesi esas oldu ve Albert Riera'nın bu konuda yaptığı konuşma telkinleri bence belirleyici oldu. Bunu söyleyerek başlamak istedim size bugün vereceğim haberlere. Bunun dışında Luyindama'nın Porto'ya transferinin söz konusu olduğundan bahsetmiştik. Böyle iddialar duyuyorum demiştik ki Luyindama da bunu doğruluyor. Ancak Porto'dan şu ana kadar Galatasaray'a gelen bir teklif yok. Birkaç alternatif daha var. Luyindama kesin gitmek istiyor çünkü huzurlu ve mutlu hissetmiyor kendini. Performansından dolayı yapılan eleştiriler onun özgüvenini bir hayli sarsmış durumda. Gitmek istemesi normal. Teknik heyet de buna saygı gösteriyor. Galatasaray'da Royal Antwerp başta olmak üzere gelen teklifleri değerlendiriyor, inceliyor ve Galatasaray'ın da görüşü, yani yönetimin görüşü Luyindama ile birlikte Babel'in kesin olarak gitmesi yönünde. Porto şu ana kadar teklifte bulunmamış ama Porto ilgileniyormuş, düşünüyormuş Luyindama'nın transferinde. Tabii size tuhaf gelebilir. Yani Galatasaray'da çok başarısız maçlar çıkardı, çok büyük hatalar yaptı. Nasıl olur da Porto ilgilenir bu futbolcuyla diyebilirsiniz ama gerçek öyle. Resmi bir teklif olmamakla birlikte Porto'nun ilgisi doğru. Bunun dışında ilginizi çekebileceğini düşündüğüm haberlerden bir tanesi de Omar Elabdellaoui ile ilgili. Her zaman söylüyorum, tekrar etmeyeceğim ama bir kez daha kısaca söyleyeceğim. Omar Elabdellaoui çok karakterli bir insan ve çok büyük bir profesyonel. Ve antrenmanlarda teknik direktör Domenec Torrent'in gözüne giren birinci sırada gördüğü ve en çok dikkatini çeken oyuncu performansıyla Omar Elabdellaoui olmuş. Omar Elabdellaoui gerçekten çok başarılı bir antrenman performansı sergiliyor. Çok hırslı ve Galatasaray'ın elindeki en iyi sağ bek. Bence Sacha Boey'den de iyi. Ve böyle bir futbolcuyu nasıl olur da değerlendiremiyoruz diye düşünüyor. Yaşadığı büyük sorundan kurtuldu. Neredeyse gözünü kaybedecekken gözünü tekrar kazandı. Başarılı operasyonları ve inançlı çalışması nedeniyle şimdi de futbola döndü. Ve antrenmanların en iyisi Florya'da Omar Elabdellaoui'ymiş. Takdir etmek lazım ve örnek almak gerekiyor. Böyle insanlar gerçekten bütün insanlığa örnek. Dolayısıyla şimdi problem şu. Omar Elabdellaoui'yi oynatmak istiyor. Bir an önce onu 11'de görmek istiyor Domenec Torrent ama bunun için de yabancı kontenjanında yer açmak lazım. Biliyorsunuz onun lisansı yapılan bir protokolle geçici olarak iptal edilmişti. Lisansı çıkartılmamıştı. Şimdi bir an önce Galatasaray yabancı oyuncuları satarak Babel ve Luyindama başta olmak üzere ki Gustavo Assunção da gitme ihtimali olan futbolculardan bir tanesi, az sonra detaylarını paylaşacağım sizlerle. Omar Elabdellaoui'ye lisans çıkartılacak ve Omar Elabdellaoui Domenec Torrent yönetiminde Galatasaray'ın sağ tarafında oynayabilecek bir futbolcu olacak. Gustavo Assunção'ya biliyorsunuz Famalicão'dan transfer edilmişti. Famalicão kulübünden, Portekiz'den Internacional kulübü Brezilya'dan talipmiş. Bir futbolcunun bir sezon içerisinde, tam bir sezon içerisinde 3 tane ayrı takıma gitmesi FIFA kurallarına göre yasak ama kıtalar arası transferler söz konusu olduğu zaman bu yasak ortadan kalkıyor ki fikrine, bilgisine çok güvendiğim arkadaşım Onur Özkan bu konuda bir bilgi verdi. Onun bilgisi doğru. Yani Galatasaray Internacional'e kiralık sözleşmesini feshederek onun internasyonel transferini sağlayabilir. Böylece yabancı kontenjanından yer ayırır ve Babel'in de gitmesi yönünde menajeriyle, Hytrek galiba menajeri, onunla görüşmeler devam ediyor. Ve Babel, Luyindama, Gustavo Assunção'ya gittiği zaman Omar Elabdellaoui ile lisans çıkartılacak mı? Omar Elabdellaoui 11'de oynamaya başlayacak. Bu sürpriz olmasın kesinlikle. Ve elbette ki Galatasaray bir stoper alacak. Ünlü, dünyanın şu anda en iyi milli takımlarından bir tanesinde direkt oynayan bir stoper de Galatasaray'a gelebilir. Bu konuyla ilgili durum netleştiğinde çok daha detaylı ismini vererek sizlerle paylaşacağım. Ama şu anda net olmadığı için bunu söylemek spekülasyondan öteye gitmez. Bunun dışında çok sorulan sorulardan bir tanesi Gedson Fernandes ile ilgili. Gedson Fernandes, Fatih Terim kalsaydı transfer üzerinde ısrar edilecek bir oyuncuydu. Ancak şu anda Galatasaray için ısrar edilecek bir oyuncu değil ama Galatasaray bir 8 numara arıyor. Yani orta sahada çift yönlü oynayabilecek bir oyuncu. Fakat yabancı kontenjanını boşaltamadığı için Gedson transferiyle ilgili bir adım atmış değil. Ben çok umutlu görmüyorum. Halbuki Benfica Galatasaray'ın istediği noktaya gelebilirdi. Hizaya geldi. Çünkü Benfica satamayacağı, işte opsiyonu çok fazla olmayan bir oyuncu için gelen bir teklifi kabul etmekten başka çaresi olmayan bir kulüp konumunda şu anda. Gedson transferi konusunda, Gedson Fernandes konusunda. Galatasaray kesin olarak En az iki yabancısını gönderdikten sonra bir defansif orta saha oyuncusu ki buna 6 numara diyorlar. Bir de iki yönlü oynayabilen bir orta saha oyuncusu, merkez orta saha oyuncusu 8 numara diyorlar. Alacak. Transferdeki hedef bu. Yani bence 8 numara transferi şart değil ama Galatasaray 8 numara olursa böyle bir transfer yapacak ama forvete yönelik, yani hücuma yönelik bir orta saha oyuncusu çok daha evla. Bununla da ilgili çalışmaları devam ediyor ve Luyindama'nın gidişine bağlı olarak da bir stoper transferi gündemde. Bugün itibariyle aktarabileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomda tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.